Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni çekilişimiz başladı. İki kişi arkadaşlar ikon paket satın alacağım. Bu istediği oyunculardan satın alacağım arkadaşlar. İkon Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun. Çekilişimiz arkadaşlar 11 Mart'ta YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Açıklamalar kısmında arkadaşlar Bebeler kanalının linki var. O kanala abone olacaksınız arkadaşlar. Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Bu videoya like atıp yoruma katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. İki kanalda da arkadaşlar ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün başka da gördüğünüz üzere bedava Maradona, bedava Ronaldinho hakkında tartışacağız arkadaşlar. Hemen Konami'nin resmi bilgilerini göstereceğim. Geçmişte yaptığı kampanyaları göstereceğim. Efsane bir bilgilendirme videosu olacak arkadaşlar. O yüzden bu videoyu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce iki kişiye birer tane ikon paket çekilişimiz başladı. Çekilişimiz 11 Mart'ta YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Bebeler kanalına abone olacaksınız. Açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında link sabit, oradan tıklayıp girebilirsiniz. Her iki kanala da ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Ve arkadaşlar son olarak da video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Hemen şöyle o zaman bilgilendirmemize geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçtiğimiz kampanyalarda Konami bizlere bedava ikon Maradona vermişti. Şimdi de arkadaşlar bedava ikon Ronaldinho mu verecek, yoksa bedava efsane Ronaldinho mu verecek, yoksa arkadaşlar tekrardan gene Maradona mı verecek? Bunları tartışacağız. Hemen sağ tarafta görüyorsunuz PES 2020 yazıyor arkadaşlar. Geçmişte verdiği kampanyaya bir göz atalım ve hangi tarihte vermiş, PES 2021'de hangi tarihte verir, bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen Facecam'in altında görüyorsunuz 05.03.2020 tarihi görüyorsunuz arkadaşlar. Tam şurada. Bakın hatta şöyle göstereyim. Arkadaşlar yani geçen sene 2020 yılında arkadaşlar Mart'ın 5'inde bizlere Maradona'yı vermiş. Arkadaşlar bir söylentiye göre Mart'ın 4'ünde 26. yıla özel bir kampanya var. Hatta şuradan görüyorsunuz arkadaşlar Mart'ın 5'i onun altındaki yazıyı da 25. yıl dönümü yazıyor. Onu arkadaşlar 26. yıl dönümünde bizlere bakalım ne verecek.
eFootball PES 2020 oynadığınız için teşekkürler. PES serisi 2020 Temmuz ayında 25. yıl dönümünü kutlayacak. Bu özel olayı kutlamak için bir sürü etkinlik planladık. Özel giriş kampanyası İkonik Muhammed Maradona. Kampanya sırasında MyClub'a giriş yaparak, yani PES Mobile'e giriş yaparak İkonik Muhammed Maradona özel temsilcisini alacaksınız diyor. Dönem ise ne zamanmış, yani hangi tarihler arasında giriş yapan herkese verecekmiş. Mart'ın 5'i ile Temmuz'un 31'i olması lazım. Aynen, zaten şu yukarıda da diyordu Temmuz'un kaçına kadar diyordu. Temmuz ayına kadar arkadaşlar. Temmuz ayının 31'ine kadar, yani 8. ay kaçıncı ay olduğunu unuttum. Ama büyük bir ihtimalle Temmuz ayına denk geliyor. Mart'ın 5'inden Temmuz'un 31'ine kadar oyuna giriş yapan herkese Maradona veriyordu arkadaşlar. Zaten oyunu oynayan, yani eskiden oynayan, 2021'den beri oynayanlar biliyordur. Şöyle baktığımızda da yeni bir challenge getirmiş. Kampanya döneminde bir dizi farklı online müsabaka kupası düzenleyeceğiz. Her kupanın farklı bir takım gücü gereksinimini bulunuyor. Katılmak istiyorsanız bu gereksinimini karşılamanız gerekecek. Takım gücü gereksinimini bulunuyor. Aynen. Bu fazla da bir, yani burada bedava bir şey vermemiş kampanya hakkında da. Bakalım. Beceri antrenörleri ve pozisyon antrenörleri kazanabilirsiniz. Ödüller girdiğiniz takım gücü kategorisinde bağlı olarak değişir. Bu nedenle girmeden önce bu kupanın ayrıntılarını kontrol etmeyi unutmayın diyor. Burayı pek fazla hatırlayamıyorum. O yüzden fazla bir bilgi vermek istemiyorum. Yani yanlış olmasın. Dönem ise ne zamanmış? Mart'ın 9 ile Mart'ın 16'sı aralığında. Bu kısa bir dönemmiş arkadaşlar. Yani bir 6 günlük 7 günlük bir giriş kampanyası olarak gelmiş. Bir tane bedavadan efsane arkadaşlar. Pardon, bir tane bedavadan siyah top, kusura bakmayın. Black Ball Challenge arkadaşlar. Etkinlik dönemi sırasında özel bir online müsabaka kupası olan Black Ball Challenge'a girebilirsiniz. Bu mücadeleyi tamamlamak için tek yapmanız gereken online bir maçı bitirmek. Maç sonucu ne olursa olsun ilk kez tamamlama ödülü olarak bir tane siyah top kazanacaksınız. Bu fırsatı kaçırmayın. Arkadaşlar bu ödülü hatırladınız. Çünkü geçtiğimiz kampanyalarda 2021 tarihinde aynı bu ödüle benzer bir tane daha ödül geldi. Neydi? Hadi sizler yorumlar kısmına yazın. Rookie Challenge'da arkadaşlar. Rookie Challenge'dan ne yapıyorduk? Maçı tamamlama ödülü olarak bizlere bedava efsane veriyordu. Burada arkadaşlar geçtiğimiz yılda da maçı tamamlama ödülü olarak bir tane siyah top veriyormuş. Yani çok şükür olsun artık efsaneye, yani bir tık daha kademe atlamışız. Dönemler ise ne zamanmış? İki dönem varmış. Mart'ın 9 ile Mart'ın 16'sı. Mart'ın 16'sında bitiyor ve yeniden başlıyor. Yani pazartesi gününden itibaren bitiyor ve yeniden başlıyor. Ve Mart'ın 23'ünde tekrardan sona eriyor arkadaşlar. 7 günlük bir dönem.
Maçlarda 3 kat daha fazla DP, normale göre 3 kat daha fazla DP kazanmak için kampanya sırasında MyClub maçları oynayın demiş. Dönem ise 16 Mart ve 23 Mart aralığında. Baktığımızda fazla bir bildirim yok arkadaşlar. Yani arkadaşlar şuraya tekrardan değinmek istiyorum. Bakın Mart'ın 5'i 25. yıl dönümü. Biz artık 2021'e girdiğimiz için 26. yıl dönümüne girdik. Bakın burada ne diyor? PES serisi 2020 Temmuz ayında 25. yıl dönümünü kutlayacak. Bakın Temmuz ayında. Bu özel olay kutlamak için bir sürü etkinlik planladık. Yani 25. yıl dönümünü kutluyorsun ve bir sürü etkinlik planlıyorsun. Yani kampanya planlıyorsun. Temmuz ayına kadar. Zaten bir sürü de kampanya oldu hatırladığınız kadarıyla. Ve arkadaşlar şöyle baktığımızda da Maradona vermiş bizlere bedavadan. Özel giriş kampanyası. Hem de bunu mesela bir hafta oyuna giriş yapan herkese değil, 6 ay, hatta 5 ay, yo 6 ay arkadaşlar, 5-6 ay oyuna giriş yapan herkese bedava Maradona vermiş. Bakın bunu ben söylemiyorum. Bu Konami resmi sitesi, resmi açıklaması, bakın resmi açıklamalarını söylüyorum. Yani demek istediğim, şimdi biz PES 2021 oynuyoruz ve PES 2021 yılına giriş yaptık. 26. yıla özel bizlere ne vereceksin? Her yıl bakın şuraya tekrardan değinmek istiyorum. Black Ball Challenge, yani siyah top challenge. Her yıl üstüne koyuyorsun. Anladık, eyvallah. Yani demek istediğim her yıl ödülleri artırıyorsun. Demek ki bu yılda ödülleri artıracaksın. Ya arkadaşlar benim tahminimce ne olacak? Bakın bu benim tahminim. Bedava Maradona'yı verdiği için tekrardan bedava Maradona vermez. Ama ne olur? Bir ikon kart verir. O ikon kartta tahminimce ne olacak? İki tane arkadaşlar sizlere ikon kart göstermiştik. Yani bu ikonlar gelecek diye. Biraz kötüydü ama sonuçta ikondu. Bir de arkadaşlar aklımda bir isim daha var. Ronaldinho. Yani arkadaşlar Ronaldinho gelebilir. Bunu da söyleyeyim. İkisi de Barcelona'nın oyuncusuydu bildiğiniz üzere. Yani Barcelona'da güzel işler başardı. İki oyuncu da Maradona olsun, Ronaldinho olsun. Yani demek istediğim arkadaşlar Maradona gelmez. Maradona yerine arkadaşlar yani 2021 yılında ben Ronaldinho'yu bekliyordum. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar o iki tane ikon göstermiştik. Yani Çinli miydi, Japonlu muydu pek hatırlamıyorum. Unuttum, kusura bakmayın. Ama sizler biliyorsunuzdur. Büyük ihtimalle arkadaşlar o iki tane ikon gelebilir. Ronaldinho gelebilir. Şu anda Konami'nin bir açıklaması yok ama geçmişte verdiği ödüllere baktığımızda efsane ödüller vermiş. Ya vallahi cidden teşekkür ederim. En azından PES 2020 yılında güzel bir ödül vermişsin. Yani arkadaşlar bedava Maradona, bedava Ronaldinho getirmiş Konami. Hatta bedava Maradona getirmiş. Bedava Ronaldinho'yu da Allah söyledi. İnşallah getirir.
İkon olursa daha güzel olur. Yani artık efsane oyuncularda pek fazla işe yaramıyor neredeyse. Ama efsane de getirirse yani diyecek bir şey yok, getirdi. Sonuçta bedavadan verdim. Yani demek istediğim arkadaşlar, siyah topu kademeli bir şekilde efsane topa çevirmiş. Bu Icon Moment Maradona ödülünü de ben tekrardan getireceğini ama isim oyuncu değiştireceğini, yani Maradona değil de farklı bir ikon verebileceğini söyleyebilirim. Yani bu Icon Moment Maradona ödülünü çıkartıp yerine hangi ödül koyabilir? Yok. O yüzden arkadaşlar tekrardan oyun bizlere ikon verecek. Yani %90 ihtimalle oyun bizlere ikon verecek. Zaten görüyorsunuz, bu benim açıklamam değil. Konami'nin resmi açıklaması. Pek fazla da görsele dayanıklı bir video olmadı arkadaşlar. Sadece resmi bilgilere dayanıklı bir bilgi oldu. Kusura bakmayın. Keşke görsellerde hazırlayabilseydim ama hazırlayamadım. Özür dilerim. Bugün arkadaşlar bir bilgilendirme videosu daha gelecek. Pusuda kalın, 4 Mart'ta gelecek olan etkinlikleri göstereceğim. Eğer yetiştirebilirsem. Dediğim gibi pusuda kalın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki böyle en efsane videolardan en kısa sürede haberdar alın. Yani demek istediğim arkadaşlar, ikon kart olarak ben Maradona'yı tekrardan getirmez. Çünkü geçen yıl getirmiş ama farklı bir ikon olarak, yani farklı bir ikon oyuncu olarak getirebilir. Aklımdaki seçenek var. Birisi Ronaldinho, birisi de arkadaşlar iki tane ikon göstermiştik. Onlar gelebilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Çoğu kişinin aklındaki soruyu inşallah cevaplamışımdır. Aklınıza takılan farklı sorular varsa yorumlar kısmına belirtin. Türkçe spiker ile alakalı videoda arkadaşlar gelecek. Neden biraz uzadı? Gizlilik sekmesi falan arkadaşlar biz onayladığımız için biraz uzadı. Özür dilerim. Yani pek fazla da uzatmak istemiyorum aslına bakarsanız. Hemen atmak istiyorum ama Konami biraz zorluyor beni. Özür dilerim. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.